Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Hangi ay?
Evet.
Enteresan bir soru. Bilmiyorum. Yani <laughs> ancak sallayabilirim.
Hangi ay olabilir?
Recep, Şaban, Ramazan'dan birini mi söylemem gerekiyor?
Yani siz belki Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'dir.
Nisan diyorum.
Nisan.
Nisan.
Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Hangi ay? Bilmiyorum ki.
Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir? Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Vallahi bilmiyorum. Dini konuda pek bilgim yok ya. Yani e, Mayıs. Mayıs.
Mayıs ayında mı indirilmiştir?
Mayıs olabilir yani.
Mayıs'tayız diye Mayıs ayını mı sormuş olabiliriz?
Aynen. Aynen olabilir.
Vallahi onu tam net olarak bilmiyorum. Ben şimdi o dini konu olduğu için söylersem yalan söylemiş olurum, bilemiyorum yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size soralım abim. Kuranı Kerim hangi ayda indirilmeye başlanmıştır?
Kadir. Ya biliyordum, unuttum ya vallahi ya.
Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
İnan ki bak her zaman dinliyorum ama
Bilemedik mi?
bilemedim inan ki. Aslında biliyordum ama nasıl oldu heyecanlandım ya.
Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Neydi ya? Biliyorum ya aslında biliyorum da. Heyecandan oluyor herhalde.
Heyecandan mı?
<laughs> He. Gerçekten biliyorum yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Döndü. Hangi ay Kur'an indirildi? Vallahi bilemeyeceğim ya.
Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Bilmiyorum.
Hangi ay olabilir abim?
Nisan ayı mı?
Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Vallahi ben bilmiyorum ya.
Hangi ay olabilir? Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Kuranı Kerim. Ya işte bak bir de yaşlıyım ben. Onun ben hastasıyım zaten o şeyde uğraşıyor ki.
Kadir Gecesi'nde indirilmiştir.
Kadir Gecesi'nde de onun bir tarihi var işte pazartesi.
Yok, ay hangi aya denk gelir?
Hicri aya denk geliyor ama hangi aya denk geliyor?
Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Kuranı Kerim e, Ramazan ayında şey hmm, ya ben aslında hafızım yani bilirim ben. Harf, mahreç, tecvid, kıraat bilirim de birden sorunca Kuranı Kerim şey Ramazan ayında indirildi de e, şey hicret. Evet başka sor. <laughs> Günü bilemem ya gün.
Hangi güne denk gelir? Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Onu bilemiyorum. Kadir Gecesi.
Cevap kopya geldi. Tamam, teşekkür ederiz. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Kuranı Kerim hangi ayda indirilmiştir? Ramazan ayında.
Ramazan ayı hangi güne denk gelir?
Kandil gecesi. Kandil gecesi.
Hangi gecedir o?
Berat kandili.
Kuranı Kerim hangi ayda indirilmiştir?
Ramazan ayında.
Hangi güne denk gelir?
Tam bilmiyorum onu.
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Ramazan'da olması lazım.
Olması lazım. Hangi güne denk gelir?
Onu pek bilemedim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Ramazan ayında.
Hangi güne denk gelir?
Ee, o şimdiki hesaba göre çeşitli güne denk gelir.
O gecenin adı nedir? İndirilmeye başlandığı gecenin adı.
İndirilmeye başlandığı gecenin adı e, Kadir Gecesi olması lazım.
Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Kuranı Kerim Ramazan ayında Kadir Gecesi indirildi.
Evet.
Bunu bütün Müslümanlar bilir yani.
Yok, bilemeyen Müslümanlar da var tabii ki.
İslam dairesi içinde olanlar bilir.
Teşekkür ederiz. Bilmeyenler var, sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Kuranı Kerim hangi? Ramazan, Ramazan-ı Şerif'te Efendimiz'e vahiy olarak geldi. Ancak ondan önce Levh-i Mahfuz'dan sema alemine Ramazan'dan önce indi. Bilahare Efendimiz'e, Efendimiz'e gelmesi Kadir Gecesi olarak anılan, genelde milletin yirmi yedi Ramazan'ın yirmi yedisi gecesi dediği, ancak Efendimiz'in son on günün tek günlerinde aradığı, arayın dediği Kadir Gecesi'nde indirilmiştir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Kuranı Kerim e, hatırımda da abi tek gelmedi ya.
Siz de biliyor musunuz teyzeciğim?
Bilemiyorsun yavrum be.
Kadir Gecesi.
Kadir.
Hangi aydır o ay?
Ayı işte ayını Ramazan ayı.
Ramazan ayı. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi ayda indirilmiştir?
Ramazan ayında.
Ramazan ayında mı indirilmiştir?
Ramazan ayında.
Hangi güne denk gelir?
Cuma diye biliyorum ama.
O gecenin bir adı var mıdır?
Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi, Perşembe. Kadir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Bin. Ay vallahi biliyordum ya.
Ay. Ay. Teşekkür ederim.
Ramazan ayında.
Ramazan ayında. İndirilmeye başlandığı güne ne denir?
İndirdiği bayram. Kadir Gecesi mi? Kadir Gecesi.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Kuranı Kerim Kadir Gecesi'nde. Ramazan ayının Kadir Gecesi günü indirilmiştir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Ramazan.
Ramazan ayında.
Evet.
Hangi güne denk gelir?
Kadir Gecesi'ne.
Kadir Gecesi. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Hangi ay indirilmiştir? Ramazan ayı.
Hangi güne denk gelir?
Kadir Gecesi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Hangi ay? Ramazan ayında.
Evet. Hangi güne denk gelir?
Kadir Gecesi'ne.
Teşekkür ederiz. Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Ramazan ayında Kadir Gecesi inmiştir.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Bilene çok kolay değil mi? Kuranı Kerim hangi ay indirilmiştir?
Ramazan ayında.
Hangi güne denk gelir?
Kadir Gecesi'nde.
Tamam, bu kadar. Teşekkür ederiz.